Holixa MEP Tools içerisinde bulunan Pipes, Ducts sembolleri, yani boru ve kanal sembolleri komutu boru ve kanallarınızın üzerine gösterebileceğiniz semboller oluşturmanızı sağlar. Komutu çalıştırdıktan sonra açılan pencere içerisinden gerekli ayarları seçmeniz gerekir. Pencere içerisinde Elements sekmesinin altında iki farklı seçeneğiniz bulunur. İlk seçeneğiniz olan All Pipes or Ducts in Current View seçeneği ile projenizde mevcut görünüşte bulunan tüm kanal veya borular için bir sembol gösterimi sağlayabilirsiniz. Açık olan kat planınızda birden fazla sistem var ise hepsi için aynı sembol ile gösterim otomatik olarak oluşturulur. İkinci seçenek olan Only Ducts or Pipes in Selected System seçeneği ile yan tarafta bulunan ve proje içerisinde mevcut olan sistemi seçebilir ve yalnızca istediğiniz sistem için sembol gösterimi oluşturabilirsiniz. Settings sekmesi altında sembol tipini ve sembollerin arasındaki mesafeyi ayarlayabilirsiniz. Semboller birer family olduğundan dilerseniz projenizde sembol family'lerini editleyebilirsiniz. Pencere altındaki Remove Symbol seçeneği ile sembolleri tek seferde kaldırabilirsiniz. Confirm ile sembol gösterimi için onay verebilirsiniz.